Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber düşme manken gibi düşme yollarını deneyeceğiz. Bakın sizle ben, siz de benim gibi deneyin, olur mu? Sizi çok seviyorum. Hadi birincisi. Ya olmuyor ya. Bak yapamıyorum. Bir tane adam var, çok iyi yapıyor. Dur bir dakika. Ya olmuyor ya. Olmuyor, olmuyor. Bir dakika. Ay, döndü.